Kumandayı televizyona fırlatan çocuk yaramaz mıdır sizce? Peki ya perdeyi kesen çocuk, kardeşinin saçını kesen, duvarları boyayan çocuk sizce yaramaz çocuk mudur? Şımartılmış çocuk mudur? Yoksa mesajları alınmamış, anlaşılmamış çocuk mudur? Eğer çocuğunuz iki yaş civarındaysa fırlatmayı öğrenmiştir ve fırlatmayı öğrendiği için de kumandayı televizyona fırlatıyordur. Diyordur ki bana fırsat ver, ben fırlatmayı öğrendim. O zaman ona fırsat vereceksiniz. Özgürce fırlatma alanları sunacaksınız. İşte o zaman kumandayı fırlatmayacak. Eğer çocuğun eline makas vermiyorsanız, kesme fırsatı sunmuyorsanız o zaman onun içten gelen gelişimsel dürtüsünü engelliyorsunuz demektir. Gelişim engellenmeye gelmez. Makası alır eline, bir gece vakti kırt diye sizin saçınızı kesiverir. Oysa ki size verdiği mesaj şudur: ben kesmeyi öğrendim. Bana fırsat sun. Çocuklarınızın içinde bulunduğu yaşın gelişimsel özelliklerine uygun fırsatları sunmayı lütfen unutmayın ve çocukları yaramaz, şımarık diye asla etiketlemeyin.